Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha beraberiz. Bunların şöyle ilk çıkışıyla videoya başlayayım. Şöyle de yavaş yavaş yemlemeye başlayalım. Oraya da göz taşlı banyolarını verdim. Eğer yapacaklarsa zaten giderler yaparlar. Keyifleri yerindeyse yaparlar. Değilse yapmazlar. Dışarıya çıkan tayfa bayağı çoğaldı. Birkaç gün önce azaltma yaptım. Hiç belli bile olmuyor yani. İnin çıkın bakalım çatıya. Şöyle ben de karışığı vereyim. Güzelce yemlensinler. Bir kısmı da nazlana nazlana anca geliyor. Bugün de yağmurlu gösteriyordu ama hava güzel. Kuşların keyfi de yerinde. Kafa tüyündeler. Yani tüyden çıkmak üzereler. Tabii yeni yavrular değil, ekeler. Hadi bakalım. Bir bayram edin. Bak gördüğünüz gibi banyo ihtiyacı olmadıkları zaman yaklaşmıyorlar. Veya birilerinden öncülük bekliyorlar. Yavru posta kafa tüyüne girmiş. Onun şu anda banyoya aslında ihtiyacı var. Banyo yapabilir. Şöyle biraz yakınlaştırıp da çektim size detaylı görün diye. Bunları önce çıkarmadan önce, bunlar bakıcı kısmı olduğu için çıkarmadan önce bir yemliyorum bunları. Bir yandan da köpeklerin sularını doldurayım. Bunları yemliyorum. Yavruya kusuyorlar. Ondan sonra da dışarıya çıkarıyorum.
Bak şu da güzel kuş olacak. Hünkârı. Havaya bakıyorlar, ben de bakıyorum. Alıcı mı alıcı mı geldi diye. Bu ama da bir tüyden sonra daha bu da güzel olacak İnşallah. Bazen böyle susuyorum kalıyorum arkadaşlar. Ben de seyretmeye dalıyorum. Bir kısmı da içeride. Bunlar kümesin bir kısmı. Damızlık taraflarını çıkarmıyorum bunları. Onlar da yeme düşen kuşlar da burada içeri dışarı çıkması için, içeri girip çıkması için işte tam yeni yeme düşüp de böyle kanatlanmaya başlayınca bu tayfaya katıyorum. Bunların içinde taşını toprağını yiyip rahat bir şekilde büyüyorlar. Hem de damızlık tarafını yoğunlaştırmamış oluyorum. Ondan sonra yeniden eke vasfına geçip de lazım olacak dişi veya erkekse onu yeniden damızlık tarafına alıyorum.
Kanat tozlarını böyle atıyorlar işte. O da Çorumçıplağı. O da yavru. Az bir parlamayı bekliyor. Uçacak da. Vaktim olmadığından ben de kovalamıyorum. Areş. İçeride şeyi düşürdüler. Tası. Bir de korktular. Neyse, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.